Şimdi gelelim. Ya bir son dakika açıklaması olmuş. Nedir? Kim diyor bunu? Beyaz Saray Sözcüsü mü diyor? Ha, Yunus nerede? Yunus. Amerika'dan bir böyle S-400'ler, F-35'ler falan konusunda bir açıklama gelmiş Beyaz Saray'dan. Yunus ne diyor?
İçişleri Bakan Yardımcısının.
Ki, yok şimdi yeni yeni son dakika bu.
Yani Türkiye'nin dönmesini isteriz dediği açıklama değil mi?
Sonra yeni yeni açıklama Beyaz Saray. Yeni değil mi bu açıklama, Beyaz Saray açıklaması?
ABD Dışişleri Bakan Yardımcısı Victoria Nuland'ın CNN Türk'e verdiği röportajdan sonra Beyaz Saray'dan ilk yorum geldi.
Evet.
Beyaz Saray Sözcüsü Kirby
Yeni yorum yani bu.
Onun üzerine evet.
biraz önce şöyle söyledi. Türkiye'ye yönelik F-35 programının S-400 füzelerinin kullanımıyla bağdaşmadığı, uyuşmadığı yönündeki görüşümüzde herhangi bir değişiklik yok. Dolayısıyla bu istişareleri hala sürdürüyoruz ve eğer Türkiye bu konudaki kaygılarımızı çözebilirse o zaman F-35 programına yeniden dönme hareketi olabilir. Ama biz bu noktadayız. Bu nokta şunu önemli. Eğer Türkiye kaygılarımızı çözerse dönüş olabilir dedi Beyaz Saray Sözcüsü Kirby biraz önce.
Şunu mu demek istiyor yani, S-400'den vazgeçmesini mi yine hala aynı eski tarz, o görüş mü bu yani?
Yani Amerikalılar normalde hani cümlelerin içine anlamlar doldurarak çok da hani biraz etrafından dolaştırarak konuşur. Burada çok net söylüyorlar. S-400'lerden kurtulun, F-35 programına geri döndürelim diye çok açık ve net, özellikle o CNN röportajından sonra başladılar.
Peki
CNN Türk röportajından.
orada dikkatimi çeken şu oldu, istişareleri sürdürüyoruz diyor. O kendi aralarındaki istişareyi mi kastediyor, Türkiye ile yaptıkları istişareyi mi kastediyor?
Hem Dışişleri Bakan Yardımcısı Nuland'ın CNN Türk'e söylediği hem de bu Beyaz Saray Sözcüsü Kirby'nin biraz önce söylediği şeyden şunu anlıyoruz. Türk tarafıyla görüşmeler bu konuda yapılmış, yapılıyor.
Yani o zaman bu bir şey konusu o zaman, hani Türkiye ile ABD arasında bir istişare konusu, yani görüşme, müzakere konusu.
Doğru.
Öyle mi anlamalıyız yani?
Amerikalılara, yani Türk tarafı bu konuda hiç bilgi vermedi şu ana kadar. Ama Amerikalılardan gelen açıklamalara göre hem Dışişlerinden hem de Beyaz Saray'dan böyle olduğunu anlıyoruz.
Konuşacağız. Bir şunu önce, hayır, benim bildiğim şöyle bir şey. Türkiye bu S-400 konusunu müzakereye kapatmış mıydı?
Evet, ben de tam onu soracaktım işte. Yani müsaade ederseniz Yunus bilir ama.
Hayır, Yunus bilim ama onu...
Yunus Bey, bir şey soracaktım.
Evet.
Şimdi bu konu kapalıydı. Bu şekilde Kirby'nin...
Hayır, Yunus diyor ki Amerikalıların anlatımı bu diyor.
Ama bu bir geri adım değil mi? Amerika açısından. Hani bu kapalıydı çünkü.
Amerika'da mı kapatmıştı konuyu?
Evet.
Ama S-400 şartı vardı Amerika'nın.
Ben şöyle söyleyeyim Eray Hocam.
İşte S-400 aldınız artık şeyden kapalı demişlerdi yani. Bu konuyu bir daha açmayacağız demişler.
Hayır, hayır.
Ben öyle hatırlıyorum.
S-400 şartı Amerika açısından devam ediyor. Yunus'un anlatımından onu çıkartıyoruz.
Çözülmesi lazım.
Yani evet, S-400 şartı sürüyor.
Şunu söyleyeyim ben.
Burada esas sorulması gereken soru Türkiye ne yapıyor?
Bizim
Yani Türkiye ne diyor?
açımızdan da bu şeydir, görüşme dışıydı. Çünkü o yüzden biz F-35'ten F-16'ya döndük.
Tamam.
Biz S-400'de kapalı, hatta şeye
Müzakere dışı konu. Kapalı.
Yani şimdi Ahmet Bey, uluslararası ilişkilerde, savunma sanayide, savunmada NATO üyesi iki ülke arasında hiçbir şeyin üstü kapatılmaz. Yani bu bir sorun olarak ikili görüşmelerde de masaya gelir. Amerikan Beyaz Sarayı'nda da, Dışişlerinde de, Savunma Bakanlığı'nda da bir sorun olarak listelerin içinde yer alır. Şimdi işte F-16'nın çözülmesi, işte İsveç'in üyeliği falan ilişkilerdeki iyileşmeye paralel olarak diyor ki Türkiye S-400'ü çözerse bizim taleplerimiz doğrultusunda biz de Türkiye'nin F-35 projesine dönmesini memnuniyetle karşılarız diyor. Bu Türkiye'ye verilen bir mesaj. Şimdi Türkiye eğer S-400'ün yerine kendi milli hava savunma füzesini yaparsa veya NATO ülkelerinden, Amerika'dan veya Avrupa ülkelerinden bu ihtiyacı karşılayacak bir silah tedarik ederse S-400'leri işte Azerbaycan kardeşlerimize verir. Bu sorun çözülür ve Türkiye'de F-35 projesine bıraktığı yerden dönebilir. Yani böyle bir çözüm arıyorlar diye düşünüyorum.
O zaman Beyaz Saray'dan istişarelerimiz sürüyor açıklamasının anlam ve önemi de belirginleşmiş oluyor bu sözünüzle.
Evet, netleşiyor, netleşiyor. Yani bu konuyu kapatmadık diyor.
Netleşmiş oluyor yani. Olabilir.
Yani hala Türkiye ile bir çözüm için çalışıyoruz diyor.
ama söyledikleri şey tabii anlamı şu. Yani siz S-400'leri bir paketleyin tekrar.
Gerek yok ona artık.
Paketlemek değil. Ben şimdi bir aklıma geldiği için bir çözüm önerdim. Yani eğer Türkiye'nin S-400'le kapattığı ihtiyacı, savunma ihtiyacını milli füzeleriyle veya Avrupa'dan, Amerika'dan alacağı Patriot füzeleriyle kapatırsa S-4 ihtiyacı, 400 harekat ihtiyacı ortadan kalktığı için bu silahları kardeş bir ülkeye verebilir.
Yani Dursun Bey diyor ki bu
Aynı Yunanistan ne yapmıştı? Girit'e götürmüştü.
Girit'e.
Yani onun gibi.
Dursun Bey diyor ki yani bu bir müzakere konusu yapılmayacak bir şey değil yani.
Değil, evet.
Yapılabilir. İşine gelirse, Türkiye'nin çıkarlarına uygun bulunursa pekala böyle bir çözüm bulunabilir diyor mesela.
Evet. Yani evet.
İlle bulunmalıdır da demiyor yani.
Yani Türkiye bunu öneriyoruz diyor. Yani biz bu sayfayı kapatmadık.
Evet. Yani durumu anlamak için siz bunu
Evet.
Ama daha önce işte bunu önermiyorlardı.
söylüyorsunuz.
Bu önemli bir aşama yani bence.
Böyle demiyorlar mı?
Evet, böyle demiyorlardı.
Ne diyorlardı?
Hayır diyorlardı, kapalı diyorlardı. Yani Türkiye bunu aldı, biz de sizi çıkarttık. Bu iş bitti.
Ha, müzakereyi ilk defa.
Müzakereye de ilk de yani bu o yüzden çok değerli bir, yani önemli bir şey.
Çok özür dilerim. Yunus'a sorun bir daha o zaman. <laughs> Şimdi sorun.
Sevgili Yunus, yani burada daha önce Amerikalıların tavrı, siz S-400 aldınız, biz size CAATSA yaptırımlarını uyguladık. Artık bu şeyde F-35'e sizin dönüşünüz yok şeklinde bir açıklamalar vardı.
Dönüş yok.
Yani bu bir Türk-Amerikan ilişkileri bakımından bir önemli gelişme olarak ya da F-35 süreci açısından bir önemli gelişme olarak değerlendirilebilir mi?
Politika değişikliği.
Eray Hocam, ben bunu özellikle şu son bir haftadır açmaya çalışıyorum. Bence hani kamuoyunu da buna iyi anlatmak lazım. Türkiye ve ABD arasında yeni bir sürece girildi. İki devlet aklının hani verdiği kararla yeni bir sürece girildi. Karşılıklı adımlarla, hani biraz önce geri adım demiştik ya, bence artık geri adımlardan ziyade iki ülke birbirine ileri adımlar atıyor.
Evet.
İsveç ve F-16'nın eş zamanlı olarak onaylanması önemli bir güven testiydi.
Evet.
Ankara ve Washington bu güven testini geçti. Özellikle bakın tarih 28 Mayıs'tan alıyorum ben. 28 Mayıs'tan sonra Cumhurbaşkanı Erdoğan seçimleri kazanması, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin farklı ülkelerle iyileşme sürecine girmesi, Mısır, Yunanistan, 7 Ekim'den önce İsrail, Vilnius zirvesinde Temmuz'da Joe Biden'la çok olumlu bir gündem. Daha sonra işte bu geçtiğimiz hafta F-16 ve İsveç süreçlerinin bitirilmesi, bunların hepsi olduktan sonra F-35'e geri dönebilirsiniz dediler. Yani geçen sene tabii ki de bu konuyu açmadılar çünkü öyle bir ortam yoktu. Ama şu an Ankara ve Washington yeni bir sürece girdi. Özellikle Suriye konusu mesela, bunu geçen hafta konuştuğumuzda şöyle bir bilgi dolanıyordu Washington'da. Suriye'den çekilme planları, yani beyin fırtınası yapılırken 18 Ocak'ta ABD'de yapılan bir toplantıda Türkiye'nin görüşüne de başvuruldu diye. Yani bizim anladığımız şu ki Türk tarafından duymuyoruz biz bunu, Amerika tarafından duyuyoruz. Siyasi olarak, diplomatik olarak, askeri olarak iki taraf birbirine karşılıklı adımlar atarak yeniden bir güven tesis etmeye çalışıyor.
Peki Yunus,
Ve buna bir cümle ilave etmek isterim. Ya bu görüşmelerde tabii edindiğimiz bilgilere göre Suriye'de DAEŞ veya IŞİD'le mücadelede koordinatör sorumluluğunu Amerika'nın bırakacağı koordinatör sorumluluğunu Türkiye almaya hazır.
o zaten
Bunu da her tarafa beyan etti.
O zaman
Türkiye söylüyordu bunu zaten.
Evet.
şöyle desek belki yanlış olmaz herhalde Ahmet Bey. Artık bence çok önemli bir şey söyledi Yunus Bey. Ben de buna katılıyorum. Daha önce de ifade ettim. Türkiye-Amerikan ilişkilerinde aslında bir paradigma değişimi yaşıyor.
Yeni bir dönem başladı.
Evet, çok yaşasın. Yani çok önemli bir cümle bu. Yeni bir döneme gidiyoruz. Bu dönem eskisinden iyi bir döneme işaret ediyor gibi algılıyorum.
Bu arada şimdi bu
O olması gereken.
Tüm işaretler o yönde.
Evet.
Beyaz Saray Sözcüsü az önce yaptı bu açıklamayı ama biz bunun ilk işaretini 2 gün önce
İşte
CNN Türk'te.
Dışişleri Bakan Yardımcısı, Amerikan iki numarası, Amerikan
Bakın yani.
CNN
Dışişleri'nin 2 numarası CNN Türk'e yaptığı açıklamada bunu söylemişti. Tam olarak S-400 meselesini halledebilirsek Amerika Türkiye'yi F-35 ailesine geri almaktan memnuniyet duyacaktır. Tam böyleydi değil mi Yunus?
Yani şöyle, doğru, dediğiniz kesinlikle doğru. Nuland buraya bir hesapla gelmiş belli. Yani burada da görüşüyoruz onu dedi, görüştük dedi. Yani Nuland CNN Türk'ten bunu söylemesi hani benim anladığım Büşra'nın önemli sorusu, Büşra Aslantaş'ın ve Nuland'ın nokta atışı. Yani tüm Türkiye'ye duyurdu bunu. Dedi ki bakın haberiniz olsun, biz farklı bir sürece giriyoruz. Ve artık biz F-35 sürecine sizi geri sokmaya bile hazırız. Yani belli ki müthiş bir rekalibrasyon var.
Tamam işte Büşra'nın 2 gün önce CNN Türk'te yaptığı röportajda Dışişleri'nin 2 numarasının söylediği sözü bugün Beyaz Saray Sözcüsü aynen tekrarlıyor.
Eksen değişiyor Washington-Ankara arası. Yorumladı ve şunu demişti Nuland: Türkiye'yi F-35 ailesine yeniden
Dahil et.
almaktan, dahil etmekten mutluluk duyarız dedi.
Memnuniyet duyarız.
Memnuniyet duyarız dedi. Bugün de Kirby açık açık dedi. Yani Amerika'da normalde bu kadar açık ve net açıklamalar duymayız biz. Hani dolanır, kelimelerden bir şey çıkarmaya çalışırız. Dedi ki S-400 kaygılarımızı çözün, F-35 programına giriş yaparsınız. Çok net yani, karşılıklı iki adım.
Çok hayır yani şu anlamda çok özür dilerim.
Orada ilave bir bilgi daha. Lütfen.
Lütfen unutmayın sözünüzü.
Tabii tabii.
Yani 2 gün önce CNN Türk ekranında söylenen söz bugün Beyaz Saray tarafından teyit edilmiş oldu.
Daha netleşti.
Bu arada Büşra'nın röportajı da önemli. Büşra Aslantaş'ın. Hemen dinleyelim o röportajdan çok kısa bir kesit dinleyeceğiz.
Obviously, if we could get through this S-400 issue, which we would like to do, the U.S.
Açıkçası bu S-400 meselesini halledebilirsek ki bunu yapmak istiyoruz, Amerika Birleşik Devletleri Türkiye'yi F-35 ailesine geri almaktan memnuniyet duyacaktır.
would be delighted to welcome back into the F-35 family.
Bu konuyu aşabilirsek CAATSA meselesi ortadan kalkacak ve F-35 konuşmalarına geri dönebileceğiz.
At the same time as we settle it.
Yani ben hem bu açıklamadan hem de Yunus'un son dakika gelişmesi olarak aktardığı Beyaz Saray Sözcüsü'nün açıklamasından bu konuda iki ülke arasında olumlu rüzgarlar esiyor gibi bir hava alıyorum.
Sanki bir yani o arka kapı diplomasisi bağlamında bir şey anlayış oluşmuş gibi.
Bir şey oluyor yani. Dursun Bey.
Daha önemli bir delili var.
Dün Pentagon sözcüsü de konuştu bununla ilgili.
Daha önemli bir delili var.
O da mı olumlu şey söyledi?
Dün Pentagon sözcüsü Tümgeneral Ryder şunu söyledi. Dışişleri Bakanlığı meslektaşlarımın yaptığı yorumları gördüm. Bu konular hakkında sizi Dışişlerine yönlendiriyorum. Ancak bildiğiniz gibi şu an Türkiye'nin S-400'lere sahip olmaya devam etmesinden ötürü F-35'ler şu an ama masada değil. Orada önemli noktada currently, yani güncelde masada değil çünkü S-400'lere sahipler.
Şimdi bu konuda gerek önceki Savunma Bakanı'nın gerek şimdikinin açıklamaları var. Biz bu süreci takip ediyoruz, dönmek istiyoruz. Bunun bir artısı da oradaki paramızı iadesi için bir uluslararası süreci de başlatmadık zaten. Yani dönmek istediğimizin en güzel delili de o.
Bizim savunma bakanlarımızdan bahsediyorsunuz değil mi?
Tabii tabii. Tabii.
Evet yani.
Ama burada da şöyle bir şey var. Türkiye'nin hava savunma ihtiyacının giderilmesi garantisini vermiyorlar.
Evet. Hayır.
Yani ben S-400'den vazgeçtim.
Nuland verdi onu.
Bir dakika, Nuland verdi diyor.
Bana Patriot veriyor musun?
Bir dakika. Nasıl verdi?
Yunus'a sor.
Nuland'ın tam metnini çıkarmam lazım ya da hani arkadaşlar onun kısmını bulabilirse verebilir Büşra'nın röportajından. Ama orada Türkiye'nin hava savunma ihtiyaçlarına da bir atıfta bulunuyor Nuland.
Yani karşılanması noktasında değil mi?
Yani evet. Henüz bak şöyle özetleyelim mi bu işi?
Evet.
Henüz bu konuda atılmış herhangi bir somut adım, karar yok.
Yok.
Fakat rüzgarlar olumlu esiyor.
Olumlu esiyor. Aynen öyle.
Böyle tamamlayalım bu konuyu isterseniz.
Doğru.
Heh, şöyle buldum. Çok açık ve net diyor Nuland. CNN Türkiye. ABD Türkiye'yi F-35 ailesine geri almaktan memnuniyet duyacaktır. Ama önce bu diğer meseleyi S-400'ü çözmeliyiz. Ve bunu çözerken aynı zamanda Türkiye'nin güçlü bir hava savunmasına sahip olmasını sağlamalıyız.
Ha.
Ya aslında evet, yani bu o rüzgarlar bayağı olumlu esiyor hem de.
Ahmet Bey,
Yani
Bayağı oldu.
Amerika belli ki bir paketle gelmiş.
gördüğümüz manzara bu. Evet.
şimdi şöyle, bu olumlu karşılanıyor. Yani Ankara'da da olumlu karşılanıyor. Fakat bu pozisyonlarını geçmiş dönemlerde de zaman zaman ifade etmişlerdi. Bunu bir ileriye aşamaya taşımışlar. Ama bu konuda bir öneriler varsa ya da bir öneriler getirirlerse o öneri müzakere edilebilir deniliyor.
Ankara'da da böyle bir hava.
Evet. Yani Amerika
Ankara'da kapıyı kapatmış değil o zaman.
değil ama bir öneri yapmaları lazım. Yani sen S-400'leri kullanma diyorsun ama bana hava savunma sistemi ya da F-35'lere dönüş konusunda bir öneri getir.
Bir şey sorabilir miyim? Ankara'yla konuştuğunuzda yani şunu diyorlar mı mesela? Benim için önemli olan şey şu. Ankara'daki yetkililer, Dışişleri, Savunma Bakanlığı yetkilileri. Evet, biz bu konuyu müzakere ediyoruz. Onlardan öneri bekliyoruz. Biz onlara öneri götürüyoruz diyorlar mı?
Şöyle şunu söylüyorlar. Yani ben
Çünkü Amerikan tarafı biraz öyleymiş gibi anlatıyor olayı.
doğru. Hani
Müzakere ediyorlarmış gibi anlatıyor zaten.
doğru.
Evet, onun için soruyorum.
Tabii.
Belki hani bakan yardımcısı Ankara'daydı. Belli ki bunlar konuşulmuş ama şunları konuştuk diye benim söyleyebileceğim bir bilgi yok.
Evet. Tamam. Amerikan Bakan Yardımcısının gelip bu konularla ilgili konuştuğunu söyleyemez miyiz? Yorumlayamaz mıyız? CNN Türkiye yaptığı açıklamalar
Nuland söylüyor zaten.
Tabii ki. Tabii.
Nuland diyor ki
zaten kendisi söylüyor.
Tabii ki.
bu yüzden bugün bazı görüşmeler yaptık.
Evet. Yani
Zaten
Kendi söylüyor.
kendisi söylüyor.
Ankara'ya belli ki Ankara'ya geliş maksadı da o.
Ben de onu diyorum yani.
Bazı şeyler müzakere ediliyor. Yani Suriye ve Irak'tan çekilme konusu da dahil olmak üzere ama Ankara'da pozisyonu şu. Evet, bu olumlu bir hava ama bir öneri getirin de öneriyi müzakere edelim.
Ha, bir karşı öneri getirin. Yani ne getiriyorsunuz?
Evet.
Yani mesela Melik Yiğiter'in sorduğu soru, Türkiye'nin savunma şeyi ne olacak yani sistemi?
Yani dönüş için ne yapılması lazım? Bir öneri getirin.
O konuda ne diyecekler? Evet. Belki de mesela bu müzakerelerin en önemli konusu.
Tabii ki.
Kesinlikle.
Yani
Tabii ki. Yani Melik o soruyu sorarken bilerek soruyor.
Yani Türkiye'nin daha önce bu talebi belliydi ama yani Patriotları teknolojisiyle birlikte alalım önerisiydi.
Evet.
Eğer biz bunu savunacağız, buyursunlar versinler aynı şekilde. Bizim kendi milli sistemlerimiz de var. Olacak mı olmayacak mı yoksa eskisi gibi sadece bir silah satarız ama teknolojisi bizde mi diyecekler. Bunlar müzakere edilmesi gereken hususlar.
Dursun Bey, size bir şey soracağım.
Tabii.
F-35 çok önemli mi? Türkiye almalı mı? Girmeli mi bu işe? Kanaat soruyorum yani.
Kanaat değil. Zaten o proje yıllarca tartışılıp danışılarak girilmiş bir proje ve Türkiye'nin hava savunması için de doğru bir proje. Yani S-400 ile F-35'in birbirine çatışma haline getirilmesi yanlış bir.
Hayır hayır.
Burada iki tarafında.
F-35 ben onu soruyorum.
Orada olmalıyız. Ama bu kesinlikle milli muharip uçağın üretim sürecini aksatmamalı. Orada da taviz vermemeliyiz.
Yani sen kendi milli muharip uçağını yap. Onu zaten o yoldasın ama orada F-16'nın modernizasyonu kurtarmaz mı?
Ama orada da olalım. Yani ikisine mukayese ettiğinde %60-70 kurtarır, %100 olmaz.
Bu olursa daha iyi olur.
Evet, bu o ara çözümü yani ehven işer.
Tabii bir de Ahmet Bey burada hani teknik olarak bir uçak alınıp alınmaması meselesi değil. Biz F-35'in ortağıyız. Bunu birlikte ürettiğimizde lisansı da dahil olmak üzere birçok şeye sahip
Üretim, evet, üretim orada.
Abi tedarik sağlıyoruz.
olacağız. Eğer dönebilirsek
Ve çok önemli
Programa geri almak
kıymetli.
Tabii canım, bazı
parçaları Türkiye'de üretilmiyor mu?
Tabii.
önemli parçalarını Türkiye üretecek.
Tabii tabii.
Mesela bizim ürettiğimiz kokpitleri Amerika kendi uçağında kullanıyor.
TAI üretecek yani.
O kadar üstün seviyede özellikle üretebiliyoruz.
Bir de tabii know-how da sağlıyor.
Yani eklemlenmesi daha kolay bir proje.
Evet.
O anı anlatmaya çalışıyorum.
Ve bize o konuda belki bir sıçrama yaptıracak. Çünkü biz onun ortağıyız.
Peki o know-how, biz o know-how olmadan mı milli muharip uçağı yapıyoruz Eray Bey?
Milli muharip uçağı ona geçişi de kolaylaştırır. Yani eğer böyle temin olursa
Yani şöyle bakın, bu biraz daha üst segmentte bir uçak olduğu için. Yani bizim bunu F-16 ile karşılaştırmamamız lazım nesil olarak.
nesil olarak evet.
Şöyle çok yönlü girdileri var. Yani bir kere biz buna parça üretiyoruz, değil mi? Yıllık birkaç milyar dolarlık bize bir girdi sağlıyor. İki, bunun know-how'unu öğreniyoruz, teknolojisini öğreniyoruz. Dolayısıyla bu, evet işte tam da bunu söyleyecektim.
Milli uçağı yansıtacağız.
Yani aldığımız o know-how ve teknoloji aslında kendi teknolojimizi geliştirmemize de faydası oluyor. Ama savunma açısından %100 çok acil mi, gerekli mi derseniz hayır.
Peki bir şey söyleyeceğim. Yani
Yani biz bunun çözümünü zaten buluyoruz, üretiyoruz.
şu cümleyi bir daha söyler misiniz? Beni şimdi Dursun Bey de onun altını çizdi.
2028 diyoruz ama 2028.
Milli muharip uçağın önemi. Onu zaten siz de söylüyorsunuz. Dursun Bey de söylüyor.
Evet.
Herkes söylüyor. Bütün Türkiye'nin şeyi yani kendi uçağı.
Evet, en önemli, evet.
Milli muharip uçağını yap.
Uçak.
İlke.
Tamam.
F-35 ile ilgili bu olumlu hava neticelenir ve oraya tekrar girilirse onun milli muharip uçağa olumlu katkısı olur mu olmaz mı?
Olur efendim.
Nasıl?
Teknolojik olarak. Teknolojik olarak bir. İkincisi, biz şu an 10 tane F-16 motoruyla Kaan uçağımızı 5 prototip yapacağız. 2028'de de 5. prototip hava kuvvetlerine teslim edilecek. Dolayısıyla bu sürecin Amerika ile birlikte götürülmesi milli muharip uçağımızın motor geliştirme ve uçağı yapma noktasında bize kolaylık sağlar. Bir de F-35 gibi
Olmazsa milli muharip uçak yapılamaz mı?
yapılır efendim. Başka alternatifler de var Türkiye'nin.
Kolaylaştırır mı?
Bu kolaylaştırır. F-35 projesine tekrar geri dönmek kolaylaştırır.
Milli muharip uçağın yapımını,
Yapımını ve
Sürecini hızlandırır ve
sürecini.
sürecini hızlandırır ve kolaylaştırır.
kolaylaştırır.
Evet.
Ahmet Bey, orada bir tehlike olabilir. Yani bunların ne önereceğini beklememiz gerekir derken şu çok önemli. Eğer bu kanun üretimini geciktirir ya da engelleyecek olursa o Türkiye açısından bir tuzak olur. Ona da dikkat etmek gerekir.
Öyle bir ön şartlar olamaz zaten.
Ona da dikkat etmek gerekir.
Abdülkadir Bey'e bir şey sorabilir miyim?
Buyurun.
Abdülkadir Bey, yani Nuland diyor ya biz bunu bugün görüştük diye. Dışişleri'nin 2 numarasının Ankara'ya gelip Ankara'da yetkililerle görüştüğünde en azından kabaca bile olsa bir başlangıç teklifiyle gelmiş olması mümkün mü çok sizce? Hani mutlaka bir kabaca da olsa bir fikirle gelmiştir Washington masaya.
Bilmiyoruz.
Ben bir şey sorabilir miyim Yunus'a?
Evet, bilmiyorum.
Tam da bu
Bilmiyoruz.
Bir de şöyle oldu.
noktada Yunus.
Hep ben Yunus'a soruyordum.
Bir de bu konu
O sorunca şaşırdım
Yunus.
Dışişleri'nin konusu değil.
kaldım.
Yani Savunma Bakanlığı'nın konusu.
Bilmiyorum, gerçekten bilmiyorum.
Evet, yani şimdi
Abdülkadir bilmiyoruz da bence.
Evet, yani gerçekten de bilmiyorum.
Yani konu da Dışişleri'nin değil. Yani Savunma Bakanlığı'nın konusu.
<laughs> Benim en sevdiğim cevap bilmiyorum cevabıdır.
Bilmiyorum gerçekten de doğru.
Çok güzel bir cevaptır o yani. Bir şey söyleyebilir miyim?
ya Yunus'a bir şey sorabilir miyim Ahmet? Çok basit bir şey Yunus'a.
Hızlı olacaksa çünkü
Çok hızlı. Yunus Bey, ya bu konu böyle birden söylenebilecek şeyler değil ya. Bunlar çok stratejik planlar. Yani yok bir şey söyle.
o zaten onu söyledi ama.
Ya bu konunun görüşmelerinin, arka kapı diplomasisinin İsveç'in NATO'ya üyeliğinden önce başlamış olma ihtimali yüksek değil mi sizce?
Katılıyorum.
Evet.
Peki.
Ve Nuland'ın o masaya bomboş oturduğunu da sanmıyorum.
Aynen öyle. Yani bunu çünkü ta baştan şöyle demiş, yani Türkiye-Amerikan ilişkilerinde yeni bir dönem, yeni bir paradigma oluşabilir diye ifade etmiştik.
Peki. Peki. Her ikinize sormak istiyorum.
Teşekkür ederim.
Çok kısa cevap. Bazı askeri uzmanlar Türkiye'nin F-35 uçağı almasına karşı olduklarını, çünkü uçağın kullanıcı kodu ve şifresinin Amerika'da olacağından savaş anında uçakları Türkiye'nin uçuramayacağını iddia ediyorlar.
Bunun gerçeklik payı nedir?
Aynı şey F-16'lar için de geçerli. Yani bu bir şey değil.
Böyle bir şey var mı peki?
Tabii var tabii yani. Ama milli yazılımla ihtiyaç halinde, yani NATO'yu bir düşman olarak, Amerika'yı bir düşman olarak, savaş hedefi olarak alırsanız milli yazılımla bunu millileştirebilirsiniz.
Amerika ile savaşıyorsanız.
Aşabilirsiniz bu sorunu.
Aşabilirsiniz.
Kolay mıdır aşmak?
Yani hazırlık yaparsınız. Kolaydır yani.
Bunu Türkiye aştı desem yalan olmaz.
Yazılımı değil yani.
Ama
Dolayısıyla evet.
Yanlış olmaz.
ta Özal zamanında F-16'lar alınca kaynak kodu kısıtlaması kaldırıldı.
Evet.
O uzun süre bir müzakere edildi ve biz kendi yazılımımızı yükledik.
Ya düşman dost sorgulama sistemi var.
Şunu söylüyorlar. Evet. Yani Türkiye teknolojide, savunma sanayinde o kadar gelişti ki artık o tür bir sorun yaşamayız
Özellikle Aselsan
Bu sorunu
diyorlar.
Ama zaten kaynak kodu
aştık diyebiliriz hep.
Aştık.
kısıtlaması kaldırıldı Ahmet Bey F-16'larda.
Aştık. Bir de şöyle bir şey var. Türkiye şu an komutanımın da
Bir daha söyler misin Abdülkadir?
F-16'larda kaynak kodu kısıtlaması kaldırıldı. Kendi yazılımlarımızı yüklüyoruz biz.
evet.
Zaten aşmışız yani, onu diyorsun.
Evet, F-16.
Ama o işte o yazılımı da yapabilmek kolay bir şey değil.
ama dost düşman sorgulamasında NATO ortak sistemi.
Evet, bir tek bu IFF konusu var.
NATO'nun şeyini.
IFF konusunda yapılan yeni yazılım 2024 yılı içerisinde tamamlanacak ve biz kendimiz Amerika'dan bağımsız kendi dost düşman tanıma sistemine sahip olacağız. Identified Friend or Foe kelimesinin kısaltılmışı.
Peki
O zaman zaten bu F-35 ile ilgili sorun, yani bu tür sorun alanları ya da sorular büyük oranda da kalkmış olabilir.
bu aslında biraz eski sorun yani.
Eski sorun, evet.
Tabii, geçmişte
Ha tamam.
O günden bugüne hakikaten çok zaman geçti Ahmet Bey.
kaldı. Geçmişte kaldı.
Kıbrıs Harekatı'ndan falan kalma eski bir.
Çok önemli.
Tamam. Bazı askeri uzmanlar bunun altını çiziyorlar. Hani izleyicilerimizin belki merak etmeleri gayet normal yani.
Ya bu 3-4 yıl önce vardı, evet, bu ciddi bir sorun ama şu an büyük oranda aşılmış diyebiliriz yani bunu.
Ya
Tabii gene Savunma Bakanlığı karar verecektir. Yani bu bizim yorum.
Amerika İran'a saldıracak mı? Böyle bir soru var gündemde. Kısa bir aradan sonra bu sorunun cevabını arayacağız.